Tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ASELSAN ODAKAN yaka kameraları sistemleri sayesinde suçlulara göz açtırılmıyor. Bu sistemler sayesinde, içlerinde yapay zeka algoritmaları olan bu sistemler sayesinde suçlular bir bakışta tanınabiliyor. Peki bu sistem nasıl işliyor? Şimdi hemen size ondan bahsedelim. Ben trafikte seyir halinde gidiyorum ve bir çevirmeye rast geldim. Peki benim aranmam var mı? İşte bunu hemen e, cevaplamış olacağız. E, arabadan indiğim ilk andan itibaren aslında karşımda e, yakada bir kamera görüyorum. İşte o kamerada aslında beni tanıyacak olan kamera. Kamera benim yüzüme e, tutulduğu takdirde benim bir aranmam olup olmadığı meydana çıkmış oluyor. Aynı zamanda güvenlik güçlerinin elinde bir tablet de yer alıyor ve tabletin üzerinde de bu kişinin kim olduğu ve bir aranmasının olup olmadığı işte bu şekilde e, sisteme yansımış oluyor. Tabii ki bizler şu anda emniyetin ya da jandarmanın verilerine erişemediğimiz için bu sistem üzerinde sadece gösterilebilmek amacıyla bir fotoğraf yerleştirilmiş durumda. Tabii sistem e, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı tarafından aktif bir şekilde kullanılıyor ve bu sistem sayesinde suçlulara göz açtırılmıyor. Onlar artık bu kamerayla birlikte bir bakışta tanınabiliyorlar. Ee, dediğimiz gibi hem Emniyet Genel Müdürlüğü hem de Jandarma Genel Komutanlığı bu sistemi aktif bir şekilde kullanıyorlar. Aslında bu kameralar çok da dayanıklı kameralar. Hem yüksek sıcaklıkta hem çok soğuk koşullarda, her türlü çevre koşulunda kullanılabilen kameralar. Aynı zamanda canlı yayın da gerçekleştiriliyor bu kameralarla. E, zannediyorum yaklaşık sekiz saat kadar bir canlı yayın e, yapma imkanı da yine bu kameralarda bulunuyor. Merkeze anlık olarak e, bilgi aktarılıyor bu yaka kameraları sayesinde ve aranan şahısların e, arandığı bilgisi hemen tablet üzerinden sisteme düşüyor ve merkeze kişinin bilgileri de aktarılıyor. Tabii aynı zamanda e, bir saldırı anı da tabii biliyorsunuz gerçekleşebilir. Eğer bir saldırı anı olursa e, kameranın geriye dönük kayıt e, işlevi de yine mevcut. Diyelim ki ben bir aranan suçlu olarak güvenlik görevlisine bir e, problem çıkardım, ona saldırmaya çalıştım. O anda işte kamera zaten kayıtlı olacak. E, kayda basamasa bile, aslında kayda basmak çok kolay, bir tuşla birlikte o kayıt başlatılabiliyor. Ama ancak o kadar e, vakti olmazsa bile güvenlik görevlisinin e, kayıt zaten otuz saniye gerisinden başlatılabiliyor. Böyle ani durumlarda da kullanılabilen bir yaka kamerası tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Bu kamera e, Aselsan'ın geliştirdiği bir kamera, ODAKAN yaka kamerası sistemleri ve bu sistemler sayesinde de e, suçlular bir bakışta tanınabiliyorlar. Artık onlara göz açtırılmıyor.